Bildirilmiştir.
Niçin?
Çünkü orada yargılanacaklar.
Bediye Hanım, lazımdır şimdi Ramiz Efendi'ye haber verelim ama nasıl?
Haklısın.
Hı? Hadi, iyi günler Zabit Efendi. İyi günler. İyi günler. Hadi.
Bizi burada haksız tutaylar Petrus. Bilirsin. Affettiler bizi.
Sana niçin yardım edeyim Dimitri? Ölümle tehdit ettin beni.
Onun için senden yardım isteyim. Yardım edersen affederim seni. Manastırda vali yardımcısı var. Ona git. O çıkarır bizi.
Bilmiyorum.
Fatma.
Süle. Süle Ramiz ne olmuş Süle?
Ben yukarı çıkayım.
Yakalanmışlar. Manastır'da tren istasyonunda. Selanik'e kaçarlarken.
Ramiz. Ramiz Süle.
Yaşaymışlar. Ama istemişler kaçsınlar. Bunu nasıl anlatacağız Pürsücan'a Fatma? Nasıl bakacağız insanların yüzüne?
Şimdi ne olacak?
Ne derler? Şeriatın kestiği parmak akdi yapmaz.
Ne olacak şimdi? Kız kardeşime ne olacak?
Zarife ablam gel gelecek mi abla?
Sus. Kız şeyleri ağlattıracaksın. Gelecek kuzum. Gelecek.
Ana.
Siz evinize gidin.
Ana deyim.
Ben ne deyim? Lazım değil burada kalasınız. Evli evine, küvlü küvüne. Vahide, sen de kızçeleri yatır.
Uyumayacağız.
Ben ne diyeyim, sen duyay mısın beni?
Haydi kızım. Aklım anamda kalacak.
Belki böylesi daha iyi. Anan lazım biraz yalnız kalsın. Haydi gidelim Hatice, yarın sabah erken geliriz.
Haydi. Haydi.
Biz sizi bırakalım Meryem Hanım.
Sağ olun.
Ben size yetişirim.
Haydi kızcağız.
Vahide, biraz konuşalım.
Emine siz çıkın yukarı, ben geleyim. Haydi.
Vahide, çok kötü şeyler olacak. Üzüleceksiniz. Ramiz amca, Fatma yenge, sen, Hatice. Hepimiz, hepimiz üzüleceğiz. Sana ve bana iş düşüyor. Bizim güçlü olmamız lazım. Toparlayıcı olmamız lazım. Elimizden geldiğince onlara destek olacağız Vahide.
Bileyim. Keşke kaçsaydılar. Kurtulsaydılar.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Bütün dünya karşı geliyor sevdalarına. Ama gene yıkılmay bu sevda. Bilmeyim. Bilmeyim ne de. Hem çok kızgınım Zarife'ye. Hem de çok üzüleyim onun için.